Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Brookhaven oynuyoruz.
Evet, Brookhaven'de şerefsizlik yapacağız.
Ama evet.
Ben yavru kedi.
Elgato bu.
Sahibimin kedisi. Pardon.
Bu Elgato kardeşimiz benim sahibim. Dur. Bankayı soyacağız, tamam mı? Bankayı soyacağız. Tamam mı? Ben bomba alıyorum.
Yok patron ya, ev soyak.
Ev mi soyak? Kasaları bulmamız gerek. Aman yakalanırız.
Bir şey olmaz patron.
Bizi banlarlar.
Bir şey olmaz.
Neyse.
Patron şurada zenginler oturuyor.
Gel zenginleri soyak. Onlar zengin.
Uy. Patron.
Hadi.
Hadi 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 bak zengin arabası olduğu belli. Bugatti.
Bugatti evet.
Bugatti değil pardon ya. Salladım.
Gel buraya.
Patron. Sessiz. Merdiven merdiven.
Bir dakika bir dakika. Bir taktik var. Bir taktik vardı. Yatak koyarak geçebiliyorsun.
Patron dur ya bir sus.
Dur, buradan mı koyuyorduk ya?
Dur patron duyacaklar bir sus.
Sus lan. Bir dakika. Yatağı nereden alıyoruz?
Bende yatak var.
Ha işte.
Patron ya koyamadım.
Ha tam burası.
Patron.
Gerizekalı.
Dur patron <laughs>
Geçemiyorum.
Patron vereyim sana da yatak dur. Verdim patron.
Geçemiyorum. Heh.
Ben de gireceğim patron.
Hadi sen gel.
Patron Allah belanı.
Burada heykel merkel var.
Patron niye zili çaldın?
Sen çaldın lan. Al kasayı buldum.
Patron ben geliyorum.
Aldım parayı, aldım paraları.
Şu adama uyarı geldi patron kaç.
Gel.
Uyarı geldi adama. Adam geldi. Kadın geldi. Kadın geldi.
Hayır paralar aldık. Biz paraları aldık biz.
Kadın geldi.
Paraları aldık. İnay lan.
Patron.
Paraları aldık lan paraları.
Patron 11. daireye gel patron. 11.
Işınlamak. Ha. 11. Geldim. Şimdi buraya mı soyuyoruz?
Hayır. Aa, aslında soyabiliriz evet.
Gel.
Patrondur soyalım.
Gel.
Adam kilitlemiş yine ya.
Ya arkadaşım git demeyin.
Anam sildim eşyayı.
Niye sildin?
Yatağı dur. Patron ya. Patron mu diyeyim? Bakon mu diyeyim? He?
Bakon de kardeşim. Bakonum ben çünkü. Bak.
Bakonlar.
Bakonlar yakında dünya istila edecek, haberiniz olsun.
Niye? Lütfen biz dünyaları rahatsız etmeyin. Ama sen de bir insansın.
Olsun, bakonlar gerçeğe çıkıp bütün ki elgatoları
Hayır, elgatolar olmaz.
bütün elgatoları öpüp onların bacaklarından tutup uzaya gidecekler.
Ne diyorsun Ben merdiven kurup çıkıyorum.
Çıkabilir miyiz?
Vallahi çıkabiliriz benim boyum yetmiyor. Ben Elgato'yum. Boyum yetmiyor.
Dur lan. Nasıl yastık? Nereden yastık alıyor?
Yastık niye yok kardeşim?
Yastık he.
Lan.
Bir dakika çekil. Dur sen kolaçan et birisi geliyor mu, tamam mı?
Sen de bin oraya, o yatağa.
Hatta sen kolaçan et birisi geliyor mu?
Hayır sen konuşalım.
Tamam.
İnşallah evin sahibi evde değildir.
Şu yatakları sil. Anlamasınlar.
İbo.
Ne?
Tuvaletimi yedim.
Lan yapma tuvaletini.
Allah kahretmişsin.
O videoda.
Oğlum.
Bu arada arkadaşlar gerçekten vagonlar dünya istila edecek. Arkadaşlar bakın burada kasa yok mu evde?
Oğlum burada kasa masa yok. Oğlum tüm evlerde kasa olur da biz bulamıyoruz. Gizli olabiliyor bazen.
Ben de geleyim mi?
Hayır. Gel istiyorsan.
Geldim. Gel iki kişi arayak.
Oğlum ya evin sahibi gelirse ne yapacağız?
Sıçarız valla.
Vallahi ağzımıza eder o. Söyleyeyim.
Tam burada değilmiş. Buraya gir, oraya gel.
Bazen gizli yerlerde oluyor kasada.
Bir dakika. Burada.
Patron.
Ne?
Sen varsın.
Buraya soymayak ya. Kedicik Elgato.
Fakir evine benziyor.
Evet zaten.
Ben tekrar evin önüne ışınlandım.
Ben de ışınlanacağım. Gel.
Gel hadi. Patron emniyetim var benim, ben sürürüm.
Yok ben süreceğim.
Tamam.
Ben çok iyi sürerim Elgato.
Hadi gidelim bir tane eve.
Ben çok iyi sürerim. Hatta banka soyacağız, tamam mı? Banka
Dur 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 dur, banka görevlisi de hazır yok.
Tamam. Şimdi dur kartı al. Kartı aldım ben.
Patron kartı hallet gel. Ben soracağım ben.
<laughs> Acil acil acil.
Polisler gelmeden patron. Ben arabayı süreceğim, bay bay.
Pat. Bak üstümüzü değiştirip şey merkezine gideceğiz, tamam mı? Birazdan polis merkezine.
Oğlum şerefsizlik yapıyoruz ya.
Evet.
Çok büyük şerefsizlik.
Şimdi bir yere git. Tamam burası olur. Üstümüzü bu.
Patron şarjım 28 patron.
Tamam. O zaman video 8 dakika olsun.
Patron.
Sonra bırakak.
Patron takipçilere söylesin. Beni sevenler, eğer beni sevenler videoya like atmazsa küserim oynaya.
Abone olun lan. Dur üstü değiştir. Üstü değiştir. Üstü değiştir.
Bana ne, benim kendi kürküm bu.
Tamam hadi. Sen kedisin hadi gel.
Beni sevenler lütfen like atsın.
Gel lan.
Eğer benim diğer bölümlerde gelmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Polis beni yakalamaz.
Neyse hadi gel.
Polis beni yakalayamaz. Eğer benim diğer bölümlerde gelmemi istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar.
Yorumlara da yazabilirsin. Elgato diğer bölümde, diğer videoda da gelsin. Gel buradan silah çalacağız, tamam mı?
Çalalım çalalım.
Gel.
Patron.
Sıkma lan bana.
İyi. Bu arada benim bir tane eşyamı silmem lazım.
Tamam sen.
Patron ben bombayı siliyorum, sen bomba kullanırsın. Tabanca
Hayır ben de sildim. Paramız var. Ben sana paramı vereyim. Dur hatta daha söyle. Oh.
Ama benim de envanterim dolu.
Bir dakika. Olan şeyini sil.
Ver ver ver, tamam envanterimden bir şey sildim.
Bir dakika. Al.
Ver benim üstüme basayım.
İyi.
Şimdi envanterimden sil o parayı.
Sildim. Hadi gel.
Patron premiumluğum olsaydı var şu helikopteri bir çalardım.
Evet arkadaşlar, burada ben varım. Kendimi koydum.
Başkasının arabasını çalabiliyor muyum şerefsizlik yap? Tabii adam arabayı kilitlemediyse.
Gel lan. Gel lan şuraya.
Ya ama patron ben araba çalmak istiyorum. Bu arabada kilitlemiş çat.
Arkadaşlar biz şöyle üstümüzü tekrar bir hapishane kıyafeti yapak. Biraz bir
Ya ben hapisçi değilim lan.
Emre abi gel gel.
Ben gidiyorum.
Gel Elgato çocuk.
Emre abi değil, Elgato'yum ben.
Elgato kedicik. Gel. Arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz. Tamam mı? Birazdan geleceğiz, biraz daha şerefsizlik yapıp.
Ya arkadaş uyan bir ya.
Lan. Lan nereye geldik biz?
Arabada uyuyakalmışsın. Bizi buldu polisler.
Tutuklandık ya. Dur ben buradan kaçış planı biliyorum. Gel şu bentten kaçacağız.
Oy. Videoyu başlattın mı lan?
Başlattım tabii ki.
Polisler bizi yakaladığı anı göremediniz maalesef. Polisler kamerayı kapattı orada.
Evet. Hayır biz kapattık. Daha fazla şey.
Hain polisler.
Neyse hadi gel.
Aa, arabamızı da buraya koymuşlar.
Biz koyduk lan. <laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs> Hadi siller.
Abi söylemiyorsun videoyu durdurduğumuz.
Lan.
Devam.
Bu arada
Hangi evi sorsak bu iyi zengin evi. Aa, pardon laboratuvar. Gel gel, onun araba park etme yeri de ben park edeceğim.
Emre abi bu arada yani Elgato çocuk 8 dakika olmuş, bitirek mi videoyu? 10 dakika olduğunda bitirek. Gel.
Tamam 10 dakika olduğunu bitirelim.
9 dakika oldu ya. Şimdi mi bitirsek? Dur son bir iplik yapak sonra bitirek. Bir kere daha banka soyak. Gel. Gel.
Yok ya.
Yok ya ben banka soyacağım. Bak ikimiz ayrıca sen ev bir şeyler soy, ben banka soyacağım. Sonra o parayla money money kır kır. Bankayı soyup gel. Evet arkadaşlar geldim şimdi şöyle patlat. Aman yanlış yere patlattım. Bomba.
Bomba bizi terk etti. Tekrar alacağım ben de o zaman. Yedek getirmiştim. Heh. Ne oldu lan Elgato?
Beni arabayı ezdiler.
Allah! Kedinin 9 canı vardır.
Abi
Kedinin 9 canı vardır. Kedinin 9 canı vardır. Kedinin 9 canı var. Arkadaşlar kartım yok. Buradan kaçmamız gerek. Kaçabiliyor muyuz buradan? Yok lan. Burnumuzu sokmuyor gene.
Kediyi kaçırıyorlar.
10 dakika olmuş. Evet arkadaşlar paramızı da soyduk.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın.
Abone olun ve yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada
Eğer gelmesini istemiyorsanız dislike atın.
şaka.
Hadi bakayım para vereyim. Sen fakirsin.
Yo elimdeki parayı gelmiyorum. Hadi sana para verdim.
<clears throat> Parayı ver lan.
Dur.
O fakirliğin sahibin olmayacak.
Ey George. Ey George versene borç yapacağım. Ey George versene borç olmaz Michael. Bende de yok. Eşek. Neyse şu parayı cebimize koyak da.
Hey, George.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bye bye.